Şampiyonlar Ligi maçları dendiğinde ilk akla gelen spor spikerlerinden biridir Cem Yılmaz. Çocukluk hayali olan spor spikerliğine henüz üniversite yıllarında başlayan ve hem sunduğu ve hem de hazırladığı başarılı spor programlarıyla adım adım zirveye çıkan başarılı spiker, meslek hayatına CNN Türk'ün spor direktörü olarak devam ediyor. Cem Yılmaz'la biraz da sporun dışına çıkarak vazgeçemediğini söylediği denizleri sorduk. Başarılı spiker, ülkemizin avantajlı coğrafi konumuna rağmen denizleri yeteri kadar kullanamadığımızı söylüyor.
Denizleri Türkiye iyi kullanamıyor tabii ki. Yani kullanamadığı kesin. Üç bir tarafı denizlerle çevrili bir ülkenin deniz taşımacılığından tutun da denizi aktif olarak ne kadar kullanıyoruz sorusu bende çok zayıf. Yani kullanamıyoruz gibi bir şey diye düşünüyorum. Son dönemlerde ama son zamanlarda biraz artış oldu sanki. Özellikle limanlar, marinalar, çeşitli tatil yörelerine, bölgelerine yakın yerlerdeki marinaların gelişimi son dönemde bayağı bir hızlı gelişim sağlandı. Tekne satışlarını bilmiyorum ama etrafımda teknelerle ilgili çok fazla şey var. Ne derler? Tavsiye var. Yani deniz olarak bence dünyanın en şanslı ülkesi olabiliriz diye düşünüyorum. Yani hatta belki de öyleyiz çünkü birçok kıta, bütün kıtalara gittim. Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Asya, Japonya, Çin, Avrupa'nın hemen hemen bütün ülkeleri. Deniz olarak yani doğal coğrafyayla beraber o denizin buluşması bizim ülkemizde çok farklı. Yani müthiş kıyılarımız var, çok güzel koylarımız var. Turizm alanında da bence denizi biz yeterince kullanıyor muyuz? Bana sorarsanız daha fazla kullanmalıyız derim.
Katamaranlara özel bir merakı olduğunu söyleyen Yılmaz'ın en büyük hayali tekne ile Akdeniz turu yapmak.
Tekneyi seviyorum. Tekneyle açılmayı, tekneyle dolaşmayı. Bir dönem katamaran da yaptım. Yani biraz yelken bilgim de var. Aslında sporlarını aslında seviyorum. Hepsini. Özellikle katamaran dediğim gibi. Extreme Sailing'de Ethem Dirmana ve bizim Türk takımının teknesi bir etaba da beraber katılmıştım ben Moda'daki, Kadıköy'deki burunda. Çok keyifli, çok heyecanlıydı. Çok hoşuma gitti. Ya bu tip organizasyonlara en azından Yani katılımcı olarak yani o heyecanı orada tadabilmek adına da yapmak isterim. Tabii tekneyle açılmak, hatta uluslararası, yani buradan Türkiye'den çıkıp da Akdeniz'i olduğu gibi dolaşmak çok daha keyifli olur ama bunun için dediğim gibi bir de zaman lazım. Yani işin ona imkan vermesi lazım. Böyle uzun uzun 15 gün, 20 gün tekneyle açılmak gerçekten çok isterim.
Yurt dışında da birçok marina gördüğünü söyleyen Cem Yılmaz, çok sık geldiği Ataköy Marina'nın İstanbul'un en önemli marinası olduğunu söylüyor.
Geçen sene Mallorca'da Alcudia'ya gitmiştim. Alcudia'da Ironman'e gittim. Orada da güzel bir marina var. Evet, tabii Türkiye'nin kuşkusuz hani ilk bu konudaki öncülüğünü yapan İstanbul'da Ataköy Marina. Marinalarımızın ben yani yurt dışında gördüklerimden fazla bir eksik yanı olduğunu düşünmüyorum. Hani büyüklük, küçüklük açısından değerlendirebilirsek mesela Barcelona'ya, Nice'i düşünüyorum, oradaki marinaları. Bizim marinalarımızın da ben aşağı kalır olduğunu düşünmüyorum açıkçası o marinalardan.
Cem Yılmaz lise yıllarında Galleria Ataköy'e gelebilmek için uzun mesafeleri göze aldığını söylüyor.
Galeri deyince aklıma lise yıllarım geliyor. Lise yıllarımda 80'li yılların sonuydu. Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi. Dediğim gibi ben Acıbadem'de oturuyorum. Okulum da Kadıköy Anadolu Lisesi'ydi. Biz Bostancı'ya geçer, oradan deniz otobüsüyle Ataköy'e geçerdik. Sırf galeriye gitmek için. Tabii ilk alışveriş merkezi. Bir insan şey olurdu yani Türkiye'de koskoca bir ülkede şimdi düşündüğün zaman aslında yeni nesle, jenerasyona bunu anlatmak <laughs> çok zor. Her taraf alışveriş merkezi kaynarken Galleria'nın hani Türkiye'nin tek alışveriş ve ilk alışveriş merkezi olması çok önemli. Benim için önemi o. Hakikaten bir dönem, uzun bir dönem hatta belki ben öyle hatırlıyorum. Tekti. Ve dediğim gibi yani ciddi bir mesafeyi sırf bu alışveriş merkezine gidebilmek için harcardık. Hatta o işte buz pateni yapılan pisti, bir oyun merkezi vardı şeyin içerisinde. Ve tabii bütün mağazaların, birçok mağazanın tek bir alanda toplanmış olması hani o güne kadar hiç alışık olmadığımız bir durumdu. Galleria deyince dediğim gibi o yıllar geliyor aklıma. Tabii Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi olması önemli.
Ekranda daha çok klasik kıyafetlerle görmeye alıştığımız Yılmaz, son zamanlarda daha çok spor ekipmanları aldığını söylüyor.
Sportif malzeme alışverişi ise <laughs> evet, iyi. Daha çok o tip şeylere şu anda para harcıyorum yani alışveriş anlamında. Koşu, yüzme ve bisikletin bir arada yapıldığı triatlonla biraz ilgim ve alakam arttı. Aslında koşu hep vardı ama biraz daha bunu çeşitlendirmek adına bu üçüyle beraber yürüyorum. Tabii aslında yüzme de yani bir su sporu olarak benim koşu ve bisikletime göre biraz daha zayıf aslında. Yani koşu daha kuvvetli, bisiklette de iyiyim. Bisiklet ekipmanları bu arada alışveriş dediğiniz zaman işte bu tip şeylere daha çok para harcıyorum ama yüzme ile alakalı çalışmalarım bu son dönemde arttı.
Mesleği gereği çok fazla otelde konakladığını söyleyen Yılmaz, Sheraton'ın bir marka olduğunu söylüyor.
Sheraton zincirlerinde hem de birçok ülkede kaldım. Mesela Çin'de, Şangay'da kalmıştım Sheraton'da. Tabii çok önemli bir zincir. Bence hizmet önemli. Hizmet kalitesinin yüksek olması çok çok önemli. Çünkü o zaman insanın kendisini iyi hissettiriyor. Yani bir şeye zaten bir bedel ödeyeceksiniz. Belki biraz daha fazla ödeyebilirsiniz ama kendinizi orada çok iyi hissettiğiniz zaman daha keyifli, daha huzurlu oluyorsunuz, daha mutlu oluyorsunuz.